Edirne Belediye Bandosu Polis Parkı'nda vatandaşlara moral konseri verdi. 65 yaş ve üstü vatandaşlara müzikle destek olmak amacıyla düzenlenen etkinlikte belediye bando ekibi parka gelen vatandaşlara keyifli anlar yaşattı. Bazı vatandaşlar Samanyolu şarkısı eşliğinde dans ederken parktaki vatandaşlar da söylenen şarkıya eşlik etti.
Dudaklarımda yıllarca düşmeyecek bir şarkısın sen. Ruhum senin, kalbim senin, ömrüm senin.
Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, 65 yaş ve üstü vatandaşlara moral vermek amacıyla böyle bir etkinlik düzenlediklerini söyledi.
Bugün saat 14 itibariyle biliyorsunuz büyüklerimiz, kıymetlilerimiz bizim sokağa çıkma yasağında bir ara veriliyor 2 ile 6 saatleri arasında. Biz de Edirne Belediyesi olarak dün de bugün de burada bir bandomuzla beraber müzik ziyafeti veriyoruz. Aynı zamanda maske dağıtıyoruz, dezenfektan dağıtıyoruz. Edirne Belediyesi olarak arkadaşlar biz sokak dezenfeksiyonundan apartman dezenfeksiyona, evlere, her eve, her eve maskemiz, kolonyamız ve el dezenfektanımızın götürülmesine, onun dışında halkımızın bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştık ve çok önemli bir çalışma yaptık. Yani biz belediye olarak gerçekten ekiplerimiz, bütün belediye çalışanlarımız çok çalıştı arkadaşlar. Biz de ama bu kıymetlilerimiz 65 yaş üstü sokağa çıkacağı zaman da dedik ki müzikle onlara bir destek verelim dedik. Bir neden destek müzik? 9-8'in ne özelliği var? Şöyle, immün sistemin güçlü olabilmesi için bazı donelere ihtiyaç var. Bunlar ne? İyi bir beslenme, temiz hava ve tabii ki en önemlilerden birisi de moral. İmmün sistemi yükseltmek için de biz Edirne Belediyesi olarak özellikle 65 yaş üstü sokağa çıktığı zaman kıymetlilerimiz, büyüklerimiz, onlara 9-8'lik ritimlerimizle de biz ne yapıyoruz? Destek veriyoruz. Yani moral olarak da yüksek olan insanlar bu virüsü yenebilirler. Bundan çok eminim.
Edirne Polis Emekleri Derneği Başkanı Ali Bilgin, Edirne Belediye Bandosu ekibine teşekkür etti.
Bu hafta 65 yaşındaki ve üzerindeki üyelerimize böyle bir moral eğitimi yapacağımızı söyledik.
Ertuğrul Başkanım da hay hay biz daha iyi güzel katkı yaparak dedi bu işi yaparız dedi. Çok sağ olsunlar. Geldiler. 2 günden beri gerek halka gerek üyelerimize, o arka bölümlerde oturanlar da arkadaşlarımız da hep üyelerimizdir. Onlar da tabii 2,5 ay gibi bir dönem içerisinde evde sıkıldılar. Böyle bir etkinlik düzenlenmeyi düşündük. Ertuğrul Başkanım da bu işi destekledi. Ve 2 günden beri gayet güzel gidiyor. Halkımız da memnun, ilgi gösterdiler. Gerçekten teşekkür ediyoruz halkımıza da.
Edirne Belediye Başkan Yardımcısı Tanrıkulu, Edirne halkının koronavirüsü yendiğini belirterek vatandaşlara tedbiri elden bırakmamaları çağrısında bulundu.
Edirne halkı bu virüsü 20 günden fazladır biliyorsunuz yendi. 20 gündür, 22 gün bugün galiba hiç pozitif vakamız da yok. Bu bizi çok mutlu kılıyor ama ne yapacağız? Biz önlemleri elden bırakmayacağız. Maskemizi takacağız, el hijyenimizi sağlayacağız ve kesinlikle sosyal mesafeyi koruyacağız. Bir de kalabalık yerlerde lütfen kapalı alanlarda çok fazla kalmayacağız. Biz şuna inanıyoruz ki Edirne Belediyesi olarak halkımızla beraber biz bu virüsün üstesinden geldik, gelmeye de devam edecek. Belli bir trende getirdik, belli bir seviyede tutuyoruz. Önemli olan bunu daha da aşağıya indirmemiz. Bundan sonra da moral desteklerimiz, bu çok önemli arkadaşlar. Özellikle insanlarda moral duygusu, efendim motivasyon olmazsa gerçekten çok sıkıntı yaşar ve depresif hallerde immün sistem daha fazla çöküyor biliyorsunuz. O anlamda diyorum ki eğleneceğiz, güleceğiz, biz bu virüsü yeneceğiz. Yeni sloganımız da bu olsun. Eğleneceğiz, güleceğiz, biz bu virüsü yeneceğiz. Ama burada önemli olan, dün de söyledim, lütfen güzel filmler seyretsinler, güzel şarkılar dinlesinler, biraz oynak böyle şarkıları tercih etsinler, kasvetli ve üzüntü yaratan filmlerden uzak dursunlar.
Evet, lütfen sosyal mesafemizi korumaya devam ediyoruz.
Bir de şunu da unutmasınlar, bizim Kemal Sunal'larımız var, bizim efendim Aziz Nesinlerimiz var, bizim Keloğlanlarımız var, Nasrettin Hocalarımız var. Onları izleyeceğiz, takip edeceğiz, mutlu olacağız. Mutluluk her işin başı. Sağ olun.
Belediye Başkan Yardımcısı Doktor Ertuğrul Tanrıkulu, belediye bandosunun çaldığı oyun havaları ile oynarken parktaki bazı vatandaşlar da eşlik etti.
Bir de göz göre göre yazık ey. Buraları sevemedim, gönlüm orada, yanıyorum tuz biber.
Buraya geldim oğlunun yanına. E-Devlet izniyle geldim 20 gün önce.
Müzik dinliyorsunuz şimdi.
Müzik dinliyorum. Hoşuma gidiyor yani.
İsim soy isim ne?
Halil Yetiş. Halil Yetiş.
Halil Yetiş. Kaç yaşındasın Halil amca?
68 yaşındayım. 52 doğumluyum ben.
Sizin de sevdiğiniz şarkılar çalıyordu, değil mi?
Herhalde bizim gençlik yıllarımızın şarkıları.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek.